Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Petkim hissesiyle ilgili önemli bir güncelleme yapmamız gerekecek. E, hisseyle ilgili en son on bir Kasım'da şirketin üçüncü çeyrek bilançosunu yapmıştık ve son dört yıldaki finansal veri ışığında önümüzdeki süreçte neler olabileceğiyle ilgili ve son dört yılda neler olduğu ile ilgili yaklaşık on dakikalık bir video hazırlamıştık. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şirketin finansal raporunu, finansal resmini orada izleyebilir, anlayabilirsiniz. Bu hisseyi bugün videoyu analize çekmemizin sebebi Cuma günü gerçekleşen e, hissede doksan yedi milyon lotla Cem Okullu'nun almış olduğu lot. Hisseyi biliyorsunuz yüzde sekiz, yüzde dokuz, dokuz civarında bir sert bir yükselişle hissede alıma gitti Cem Okullu. Cem Okullu tanımayanlarınız için hatırlatayım. En son Tukaş hissesinde e, spekülasyon yaptığı ve insanları yanıltıcı işlemlerde insanları zarar uğrattığı gerekçesiyle S P K tarafından altı aylık işlem yasağı almıştı. Şirketin hala yüzde elliye yakın ortağı bulunmakta Cem Okullu ve elinde çok ciddi bir meblağda nakit bulunmakta. Hissede en son T S K B hissesiyle az önce analizini yapmıştık. Şirkette yüz doksan dokuz milyon lot civarında hisse alıp Perşembe günü hisseden tamamen ayrıldığını bildirdi. Yani hisse artık yavaş yavaş kendi normal değerine inmeye devam edecektir. Bankacılık gibi bir hissede böylesine bir hareketin gerçekleşmesi bu şirketlerde büyük ölçüde zarara sebebiyet vermekte. Hani prestij olarak da büyük bir zarara sebebiyet vermekte. Görünen o ki bazı kurumlar bu işten ciddi miktarda zarar ederken e, hisseyi dengede tutabilmek için, çünkü Cem Okullu'da çok ciddi bir para var. Yani ülkemizdeki şirketlerin halka açıklık oranları düşük olduğu için yani e, böylesine büyük, bizim sözümüzde büyük olan şirketler bunlar. Bu şirketlerde ciddi anlamda zarar verici işlemler gerçekleştirebiliyorlar. Hissemize geçmiş e, geçersek isterseniz şöyle e, hisseyle en son analiz ettiğimizde teknik olarak şirket hissesinin borsalar yükseldiği sürece yükseliş trendine gireceğini, önünde dört elli altı direncinin olduğunu ve bu bölgeyi aşarsa beş T L seviyesine gitmek isteyebileceğinden bahsetmiştik. Hisse bilakis on bir Kasım'da yaptığımız son analizden sonra sert bir yükselişte zaten dört otuz bölgesine kadar gelmişti. E, bu bölgeden e, gelen birazcık kar satışının olduğu günün ertesi günü hissede ciddi miktarda hareketle Cem Okullu'nun yüksek bir lotla tahtayı kaldırdığını görüyoruz. Yani e, görünen o ki pazartesiden itibaren yatırımcılar yine Cem Okullu'nun sahnede olduğunu bilerek e, şanslarını denemek isteyeceklerdir hissede. Yani hissede S P K'nın artık bir önlem arayışına girmesi gerekiyor. Çünkü e, Cem Okullu yani ismini bile saklamadan, farklı gizli hesaplardan bile işini yormadan hisselerde ciddi meblağlarda hisse alıp bunları kısa süre sonra da satarak büyük bir spekülasyona neden olmakta. Yani bu çok yanlış bir hareket. S P K bununla ilgili ne işlem yapacak çok merak içindeyim. Takip ediyorum.
Ama şirket hissesiyle ilgili tekrar uyarıyorum. Böylesine hareketler gerçekleşen hisselerde terste kalırsanız kurtuluşunuz biraz zor olur, canınız yanabilir. Bu yüzden e, spekülasyon olan ya da beklentiniz olan hisselerde işlem yapmayın demiyorum ama bütün portföyle yapmamaya çalışın. Yani belli bir oranda. Yani mesela ben de riskli bir işlem yapacaksam yüzde yirmi beşini riske ediyorum mesela. Ya diyorum mesela bu yeşil yapının birazcık yükselmesini bekliyorum ben. Çünkü şirketin sermaye arttırma ihtiyacı var. Ama ben hani bunu süreci büyük oranda tahmin etmeme rağmen yüksek meblağlarda işlem yapmamaya çalışıyorum. Yani sizlere de önerim, önümüzdeki süreçte çok kulaktan doyma, dolma şeyler olacak. Cem Okullu'nun e, şirket hisselerinde gerçekleştiği İşfin'de de aynı şekilde cezaya çarptırıldı kendisi. Yani o insanların maşası olmamaya çalışın. Ben size şöyle teknik olarak da tekrar bir yüzeysel anlatayım. Citibank'ın şu tarafa geçeyim isterseniz ilk önce. Son işte on bir Kasım'daki yaptığımız analizde şirketin Ocak ayından beri yani on bir Kasım'a kadar olan işlemlerini anlatmıştım ben size o videoda. Ve o videoda Citibank'ın yaklaşık yirmi milyon lot alışı vardı. Şu ana baktığımız zaman altmış altıya çıkmış. Yani on bir Kasım'da en son yaptığımız analizden sonra yaklaşık kırk milyon lot civarında bir lot aldığını görüyoruz Citibank'ın. E, emeklilik fonunda aynı şekilde e, yaklaşık otuz dokuz milyon lot civarında bir hisse satışı vardı yılbaşından beri. O da belli miktarda almış. Hani ayın on bir Kasım, on bir Kasım'dan itibaren şu ana kadar. Şöyle göstereyim size son durumu. Bu aylık grafik. Aylık e, takasta Citibank'ın yani biz analiz yaptıktan sonraki o dönemde kırk milyon lot aldığını görüyoruz. Yani elinde yüz altmış varken şu an iki yüz altı milyon lot var. En büyük hakim ortak. Benim merak ettiğim salı günü Petkim hissesinin analizini yapacağız. Salı günü yaptığımız analizde neyi göreceğiz? E, doksan yedi milyonluk bir alımın e, Cem Okullu'nun aldığı lotların hangi kurumlar üzerinden gerçekleştiğini ve hangi kurumların bana bu, bu şirk, e, bu adama kimin lot sattığını bakacağız. Muhtemelen gene İş Bankası bu hisseyi satmak için, e, şey durdurmak için satış gerçekleştirdi. Çünkü biliyorsunuz T S K B'de de İş Bankası, düzeltiyorum, İş Yatırım ciddi miktarda lot satarak e, Cem Okullu'nun e, aldığı lotlar İş Bankası'nın sattığı lotlardı. Aynı şekilde hisseden ayrılırken de hissede yatırımcılar büyük zarar görmesin diye İş Bankası, e, iş düzeltiyorum, e, İş Yatırım bütün hisseyi yukarıdan karşılamak zorunda kaldı. Yatırımcılar zarar görmesin diye bilginiz olsun. Yani kurumlar e, kendilerini savunmuyor değiller. Kendilerini savunmaya çalışıyorlar ama yani bu adamların hapis cezası alması lazım yaptıkları işlemlerden dolayı. Yani şu an öyle bir durum olmadığı için muhtemelen e, T S K B'deki işlemlerin sonuçlanması da uzun bir süreç gerektirecek. Cem Okullu'nun yaptığı işlemler kısıtlanabilir önümüzdeki süreçte. Bu yüzden Petkim hissesinde dediğim gibi e, Şuradaki seviyelere dikkat edin. Belirttiğim çizgiler hayati çizgiler. Şimdiye kadar gösterdiğim bu birçok hayati çizgi diye uyardığım hisselerde önemli miktarda kar yapan da oldu, önemli miktarda zarar yapan da oldu. Bu yüzden bu hisse yükseliş trendinin olduğu bu kırmızı çizginin altına düşerse sert hareketlerle düşebilir. Ee, ama benim görüşüm, eğer T S K B'nin başına gelecekler, Petkim'in başına gelecekse yabancı bu hisseden ayrılır. Ee, iki yüz altı milyonla en büyük lot kendisinde, Citibank'ın elinde. Citibank bu hissede iki bin on sekiz yılından beri güvensizliğini bu sene kırmaya başlamıştı. Yani bu hisseyi tamamen bitirebilirler. Yabancı desteği uzaklaşabilir. Çünkü yabancılar böyle elini kolunu sallayarak herkesin, e, paldır küldür hisseleri götürüp düşürebileceği, e, kurumlarda, hisselerde, şirketlerde yatırım tercih etmezler. Önümüzdeki süreçte sizi tekrar bilgilendirmeye devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.